İşte ayet-i kerimede diyor ya, Allah bütün günahları affedicidir. Hepsi bunun içinde. Allah'ın rahmeti, merhameti sonsuz. Annelerin şefkatinden daha büyük. Hatta annelerde görülen yavrularına karşı şefkat, koruma hissi Allah'ın Rahim isminin rahmetinin bin bir perdeden geçmiş gölgesinin gölgesidir. O tecellinin gölgesinin gölgesi annelerde. Allah o kadar kullarına düşkün, adeta kullarının üzerine titrer. O kadar sonsuz merhamete karşı benim günahım ne ki? Benim günahım ne ki? Düşünün, denizler, okyanuslara karşı bir damla pislik okyanusa düşmekle okyanus pis mi olur? Kaybolur gider. Şair bunu söylüyor. Elbette kalildir Celil'in rahmetinin sonsuzluğu karşısında günahlarımız ne ki silmesin. O dilerse siler. Ve diler. Çünkü büyüktür, kerimdir, ona o yakışır. Hudaya, hudalık sana yaraşır. Netekim gedalık bana yaraşır. Ben eyledim anı ki bana yaraşır. Sen eyle anı ki sana yaraşır. Diyordu 2. Bayezid. Cihan İmparatoru bunu söyleyen.
Eyvallah. Ağzınıza sağlık.